Selin, sana acı bir gerçeği söyleyeyim. Bir erkek karısını senin için değil, kendi için terk eder. Eğer iki yıldır o evden çıkmadıysa, çıkamadığından değil, çıkmak istemediğindendir. Sana evli adam yalanlarının dört psikolojik altyapısını deşifre ediyorum. bir. Yalan. Karşımdaki cadı, yanımdaki melek modeli. Sana karısını sürekli kötüler, onu bir canavar gibi anlatır. Neden? Çünkü senin şefkatini ve onu kurtarma arzunu tetiklemek ister. Sen onu zalim karısından kurtaran kahramanın olduğunu sanırsın. Oysa sen sadece onun evdeki stresini boşalttığı bir dinlenme tesisisin. iki. Gerçek. Konfor alanı teorisi. Bu adamın düzeni mükemmel. Evde düzeni, ütülü gömleği, çocukları yani statüsü var. Sende ise heyecan, tutku ve kaçamak var. Neden bu tam pansiyon hayatı bozup boşanmanın maddi ve manevi yıkımına girsin? Pastanın hem kendisini yiyor hem de dilimini saklıyor. üç. Gerçek. Zamanı değil bahanesi. Çocukların okulu bitsin, şirketi düzelteyim, annem hasta. Bahaneler bitmez. Gerçek şudur. Bir erkek gerçekten gitmek istediğinde kapıyı çeker ve gider. Eğer kalmak için bahane üretiyorsa niyeti kalmaktır. Seni bekleme odasında tutarak zaman kazanıyor. dört. Gerçek. Yara bandı görevi. Sen onun ilacı değilsin Selin. Sen onun ağrı kesicisisin. Evliliğindeki mutsuzluğa katlanabilmek için senden enerji alıyor. Sen onu iyileştirmiyorsun, sen onun o evlilikte kalmasını kolaylaştırıyorsun. Selin, bir erkeğin ikinci tercihi olarak hayatının başrolü olamazsın. O asla o evden çıkmayacak. Asıl soru şu: sen o bekleme odasından ne zaman çıkacaksın? Şu an duydukların canını yaktı biliyorum. Ama bu acı yıllarını bir yalana harcamaktan iyidir. Bu illüzyondan uyanmak ve kendi değerini hatırlamak istiyorsan hugmu nokta com'a gir. Bu bataklıktan nasıl çıkacağını, bu bağımlılığı nasıl bitireceğini sana gösterelim. Gerçeklerle yüzleşmek için siteye gel, kendini kurtar. Ve misyonumuz: takip et, beğen, paylaş. Sen uyanınca yalanlar bitiyor. Uyanan kadın asla yalnız kalmaz.